Evet, bugün Minecraft oynuyoruz ve yanımda Deniz X var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Ee, bir tane ev yaptık şöyle. Ee, benim crafting table'larım var. Burada iki tane ocak var. Üstte kitaplıklarım var. Sonra sandıklarım var. Sandıklarımın içinde bazılarında ekmek ve e, pişmiş biftek var. Bir tane köpekçiğim var. Sonra burası da kitaplık bölümü. Şöyle. Dışarıdan da şöyle gözüküyor. Şöyle bir şey. Evet arkadaşlar, şu an hepini evet arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Bu videoda Deniz X'le birlikte V S atacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
P U B G V S'leri attık. Sonra bayağı bir V S attık ama Minecraft'ta hiç atmamıştık. Şimdi oh, gel buraya. <laughs> Ama sende deri zırh var. Kabul edilemez mi? O.
Tamam bekle, sana da birazını vereyim.
Aynen.
Al şunu vereyim.
Bir de kafayı ver.
Al. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi başladı o zaman.
Abi senin okun var.
Bir şey olmaz. Gel sana bir tane daha zırh vereyim eşitlensin. Al.
Evet.
Artık eşitlesin değil mi?
Aynen.
Başladı.
Hayır.
Hayır hayır hayır. hayır. Kaç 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 kaç.
Hayır. Gel buraya, kaçamazsın. Hayır. Kaçma. Kaçamazsın. Hayır. Gel buraya. Baltayla neden saldırıyorum? Ah. Bir tane daha vurdum. Hayır. Abi. Abi ben Minecraft oynarken vurunca çok zorlanıyorum.
Evet, şu an ölmenin vakti geldi.
Lan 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 canım bir. Of. Dikkat edemez, senin canın hiç az kalmıyor mu be?
Hayır, benim canım hiç az değil.
Gelme. Sen ışınlanıyorsun bende.
Ben, sen de bende ışınlanıyorsun. Abi neredesin sen? Abi ben ikide bir evin içine girdi. Girme evin içine. Bir tane vurdum, iki tane vurdum. Üç tane vurdum.
Dur dur sıkıştım dur.
Sıkıştı haha. Hadi çık.
Aa, dur dur dur. Müsaade müsaade.
Çık.
Tamam devam et. Yere.
Hayır.
Senin canın hiç azalmıyor mu?
Evet.
Bir dakika şu an bekle. Kaç kalbim gitti?
Oha. İki buçuk.
Oo tamam o zaman güzel. Bak birden geldim. Ben senin yerinde duruyor sanıyorum. Ha bak. Nerede lan bu?
Oha. Bayağı bir sert vurdu bu arada. Hayır canım iki. Öldüm. Öldüm. Hayır olamaz, öldüm.
Evet, birinci roundu ben kazandım. Eşyalarım burada.
Hayır.
Eşyalarını almıyorum.
Öldüm. Arkadaşlar bağlantı kesildi şu an. Şu an tekrardan gireceğim. Hadi. Bir, iki ve üç. Olmadı. Bir, iki, şöyle yapalım hatta. Şunu şu tarafa doğru çekelim. Bir, iki, üç. Geldi. Evet arkadaşlar, bazen böyle sıkıntılar oluyor. Deniz X de biliyor. Onun için bayağı bir uğraştık. Ama tekrardan denedik denedik olmadı. Şimdi ikinci round. Kaç roundda bitsin? İkide bitsin mi?
Üç olan kazansın.
Tamam, üç alan kazansın diyor. Şimdi ben odunlarım nerede benim? Yanıma ışınlasana beni. Güzel. Odunlarımı at.
Hepsi şurada. Tam önünde. Aldım mı eşyaların hepsini?
Oha. Bütün yeleğim falan kırılmış. Evet arkadaşlar, roundumuz başladı. Başla. Go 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 go. Vurdum. iki vurdum. Üç vurdum. Kaçamazsın.
Bir kalbim var arkadaşlar.
Hayır.
Çok gergin anlar.
Neredesin?
Çok gergin anlar.
Neredesin? Neredesin? Hayır, hayır. Abi ben de oy- oyun dona kaldı. üç, başla. Evet arkadaşlar, şu an kaldığımız yerden devam ediyoruz ve o saldır, saldır.
Müsaade, daha yeni geldim. Tamamdır.
Vurdum. Abi benim kılıçlarım kırılıyor. Ben eve gitmem lazım. Hayır, kaç. Kaç, kaç, kaç.
Aa, ben şey var.
Hayır. Oh, yanımdan geçti.
Hayır be. Çok yakında.
Dol, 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 dol.
Rush atıyorum.
Saldırı.
Arkadaşlar rush atıyorum. K N M köpeğini salarsa çok kötü olacak arkadaşlar.
Hayır, hayır, hayır.
Arkadaşlar canım bir kaldı. Ama yine dalacağım. Ve, ve kazandım.
Hayır, öldüm.
İkinci roundda ben kazandım.
Işınla abi. Işınla.
Acaba üçüncü roundda K N M'in köpeğini bırakacak. Bana saldıracak mı? Alt katta eşyalarım.
Alt katta eşyalarım. Şimdi bak, ben dur daha hazır değilim. Çünkü eşyalarımı alamıyorum şu an. Heh, tamam, şimdi alabiliyorum.
Abi ben şimdi ben zehirlendim.
Abi ben de zehirlendim.
Abi benim balığım yüzünden.
Balon balığı mı?
Evet, balon balığım var.
Arkadaşlar benim en sevdiğim balık balon balığı. Hatta hayvan diyelim. En sevdiğim hayvan da balon balığı. Şimdi arkadaşlar biraz sonra başlayacak şöyle.
Ve servis başladı.
Hayır abi dur, başlamadı ya.
Tamamdır.
Evet arkadaşlar şu an. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Ee, üçüncü V S'yi atacaktık ama maalesef e, oyun kesildi, bir şeyler oldu, çok uğraştık. E, yaklaşık bir şu an e, yarım saattir e, e, oynamaya çalışıyoruz ama yapamıyoruz. E, video şu an sanırım e, sekiz dakika otuz saniye ve e, bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim ve bay bay.